Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte elimdeki üç cipsi ilk bitiren kazanır. Şimdi çıkartayım.
Birini ben yiyeceğim, birini Mamos, birini de Eflin yiyecek arkadaşlar. İlk bitiren de kazanır.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lan ne yapıyorsun lan? Elin düzgün dur.
<laughs>
Dur lan.
Arkadaşlar like atarsanız like atın, bunu vu- vuralım.
Ne diyor Eflin?
<laughs> Kokuyor.
Arkadaşlar bu arada ya, abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Bu çok kötü kokuyor.
Yine ben onu almam. Bakayım.
Kokla.
Ey, tamam ben aldım arkadaşlar.
Arkadaşlar siz de koklayın.
<laughs>
Eflin al bakalım. Durun şimdi açalım.
Açılmıyor.
Ben açtım tek de nasıl açamıyorum?
<laughs> Ben açamıyorum.
Oha. Benim taktik böyle. Oha ne yapıyorsun oğlum?
Tersten açacağım.
Oğlum bu açılmıyor.
Ben tersten açarsam içim gidiyor.
Lan tersten açıyormuşum. <laughs>
Ben paket aç. Ben patlatacağım.
Ne yapıyorsun? Çocuk uyuyor, patlatma.
Oo, çok güzel kokuyor.
Oğlum olmuyor ki. Arkadaşlar.
Kokla.
Oh.
Oh. Oh.
Arkadaşlar bu.
Ver açayım.
<laughs>
Aha açtım. Ver Talha sana da açayım.
Durun. Aa, bana bunlar çıkmış.
Hayır lan bakayım ya. Heh, ver.
Açtım.
Hepsinde aynısı varmış amına.
Böyle böyle açmak var mı?
Çok
Lan bu ne?
<laughs>
Durun. Üç. iki. Üç. <laughs> Ya bekleyin bir, benim gibi tutun. Tutsanıza şöyle lan. Mal. Ha, sen de tut böyle.
Böyle şeyle açabiliyoruz mu?
Böyle tut böyle mal.
Açamıyoruz mu?
Böyle tut. Boş ver, öyle açmayacağız. Bir. iki, üç.
Arkadaşlar benimkiler yere döküldü. Nam, nam, nam.
Mükemmel, mükemmel. Biraz buraya gel.
İlk yutan mı yoksa ilk bitiren mi?
Lütfen.
Gelsene lan. Bitti. Arkadaşlar size de göstereyim. Bitti. Bakalım ikinci kim olacak? Yarışmacımız Yaşar. Eflin bitirdin mi?
Hı hı.
O ikincimiz Eflin.
Ben
Üçüncü Talha.
Talha'yla yapıyorum.
Benimkiler yere döküldü, o yüzden zaman kaybettim.
Evet.
Böyle ne? Olmuş artık. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like at... Oğlum çıksana. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hayvan gibi yiyor ya.